Ya ben zaten verecektim.
Ahmet.
Beyaz listeye ver dediler var da olsa verirdim. Face'teki çıkardım her türlü ya.
Ahmet.
Tamamdır eyvallah. Estağfurullah estağfurullah ne demek. İyi akşamlar sana.
Oğlum biriniz cevap versenize la.
Dinliyoruz.
Kim bu la? Beyazıt diyor.
Postal zip code diyor. Ne, ne yazacağım oraya?
Ne be?
elli beş sıfır altmış yaz abi.
Tövbe estağfurullah. Abi. <laughs> Salla bir şey daha bırak.
Hiçbir şey kabul etmiyor ki. Ha.
Aspalet grup davetini reddetti. Anti-chat'i kurdunuz mu?
Vurdum abi. Res attı bana ya.
Ha bana da attı, ben attım gelmiyor. Niye gelmiyor o zaman?
Bir ton seç bir ton seçenek geliyor. Onlara bir şey diyoruz mu?
Ne seçeneği geliyor balcı ya.
Ne diyorsun?
Please select your main reason.
Alo.
Niye şey yaptım diye.
Açtınız mı?
Bilin bakalım en son kim yapacak?
Hı.
Alo.
Niye açmıyor lan?
Alo.
Alo.
He he.
Secure boot.
Ya benim fe- ne oldu bilgisayar Facetime indirdim, bilgisayar gitti anasını satayım ya.
Aha.
Tamam anti-chat'i kurdun ya ondandır.
Hep öyle oluyor.
Şimdi anti, anti-chat nereden kuruluyor?
Enable immune la.
Verem Savaş Dispenseri.
Size geldi mi öyle uyarı? Aktif, aktif edemiyorum.
Ya sizin yapacağınız işe tüküreyim ya.
Lan ne oldu ya?
Secure boot çalışmıyor diyor bende, o ne? Hmm.
Is it would you like to enable it? Yes ama. Ne diyor la bu abi?
BIOS ayarı mı yapacağız bunda? Sen de mi?
Aa, bio, bio, BIOS yapacakmışız aynen.
Nedir o?
Ne diyor lan?
Anti-cheat aktif edemedim anti-cheat'i ben.
Ben de aktif edemedim.
İMO bilgisayar tasarımı
Your P C Secure Bot diyor.
İ M O'yu kademeli olarak zorunlu hale getiriyoruz ve henüz yapmadıysanız BIOS'tan bu özelliği açmanızı öneririz. Eğer şu anda
BIOS mod. Ha, U E F I. And Secure Boot.
Abi ben bu kadar uğraşamam ya.
Hı.
Parayı da ödedik amına koyayım.
bir sefer yapacağım. Bir sefer yapacağım.
Oğlum bu nasıl bir rüzgar la?
Çok fena rüzgar ya.
Oğlum ben de öyle ama.
Tolga sen de gitti ünlem.
Gitti mi? Geldi o zaman kendi. Yok gelmedi abi.
Reis. Bir baksanıza ben de bir şey diyor anlamıyorum ben.
Your P C Makers settings and Secure Boot'tan yapacağım diye.
B B C is ne diyorsun amına koyayım ya?
Anam.
Seninki oldu mu Tolga?
Yok abi.
Hayır, bizimkini yaparız da bazınınkini nasıl yapacağız şimdi?
Göstere göstere yapacaksın daha fazla.
<laughs>
Play diyorum bakayım.
Sen de oynuyor mu?
En az dört sunucu konum seç diyor. Sunucu konumu seçsene, seçelim. Sunucular.
E sen yapmadın BIOS.
Germany.
BIOS'tan değişti mi?
Sanallaştırma tabanlı güvenliği gerektirir ancak şu anda devre dışı bırakın.
Yok abi, bende aktif olarak gözüküyor zaten. Bu BIOS ayarı dediği. Bak Secure Boot çalışmıyor diyor.
Ha buldum ya. Secure Boot'un devre olup olmadığını görebiliyor musun şunu yapınca?
Benim
Ne yapınca?
Ne yapınca?
M S Info M S Info otuz iki deyin.
Yaptım, bende gözüküyor. on gözüküyor.
Sistem bilgisi. Sonra neymiş o?
Nerede? Do
Sistem bilgisine gireceksin. Güvenli ön yükleme durumuna bakacağız. Bende kapalı bak.
Donanım kaynakları, bileşenler, yazılım.
Bende kapalı. Nasıl açacağız bunu? M- M S Info otuz iki yazdın mı da o?
Bende açık ama işte sorun orada zaten.
Yazdım abi. Sistem özeti.
Tamam, bu sağ tarafta satır satır yazanlar da güvenli ön yükleme durumu var.
Tamam, kapalı.
Tamam, onu açacağız işte.
O bende açık olmasına rağmen girmiyor. Sorun orada.
BIOS'a giriyor.
Bir daha mı kapatacağım bilgisayarı?
Aynen.
benim kartımı kabul etmiyor ya.
Ben de BIOS'a giremiyorum.
Allah'ım ya.
BIOS'a kapatmadan giremiyoruz değil mi bilgisayara?
Yok.
Ben bak.
Abi ben şu an bir daha nasıl kapatalım bunu ya?
Ha, giremeyeceğiz ki başka türlü. System mode state secure boot disabled. Security'ye girdin. Secure boot'a girdin. Ben yapıyorum iki dakikaya şimdi. Geliyorum hemen.
Sen yapacaksın da biz nasıl yapacağız? Bari yaparken video çek telefonla. Duydun mu lan?
Yine kapatacağız yayını. Arkadaşlar şimdi bugün bugünlük bu kadar. Görüşürüz.